Şimdi efendim iddiaların son zamanlarda Hazreti Peygamber Efendimiz'e yönelmesi öyle tesadüfen olmuş şeyler değildir. Haçlı Hilal dediğimiz kavga ebede kadar devam edecek olan bir kavgadır. Hattı zatında bizim insanımızın görmesi gerektiği husus da bunun hiçbir zaman dumura uğramadan kıyamete kadar devam edeceği gerçeğidir. Bazı sözlerle kendilerine avutmaları ve de bu insanların tuzağına düşmeleri öyle oluyor ki hem nefisleri adına büyük bir zarar, hem maneviyat adına hem de millet memleket adına çok ciddi zararlar oluşturuyor. Yani insanımızın çok az bir gafleti milletimize çok büyük bir faturaya mal oluyor. Binaenaleyh başta din ilmiyle uğraşan arkadaşlarımız bu hususu çok iyi bilmeleri ve de görmeleri lazım ki insanoğlunun fıtratı gereği tabiat sahnesine çıkışından şu ana kadar vücuda getirdiği kavganın temelinde yatan kalplerinde taşıdıkları imanın kavgasıdır. İtikadın kavgasıdır. Zaten milletler bu inançlar etrafında kümeleşmişler ve de hayat sahnelerini bunları yansıtmışlardır. Şöyle veya böyle. Efendim, <clears throat> şimdi bu gerçeğin dışında toplum olarak bizim kalmamız bir defa mümkün değil. Kaldı ki Türk milleti misyonu gereği Müslümanlığa evet dedikten sonra Maveraünnehir bölgesinde hep İslam'ı yaşamış, örfünü, adetini, geleneğini, kültürünü onunla beraber vücuda getirmiş. Geçmişte Türk dendiği zaman Müslümanlık, Müslümanlık dendiği zaman da Türklük hatıra gelmiştir. Bunu hiç kimsenin unutmaması lazım. Hatta bizim Orta Doğu hakimiyetimizin döneminde Efendim İslam ve Müslüman olan Arap kardeşlerimiz ne hazin tecellidir ki bu tip aldatmaların, yanıltmaların, efendim bir takım misyonerlerin aletleri haline gelip maalesef İslam'ın birliğine, Müslümanların birliğine helal getirecek davranışlar içerisine girmişler. Neticede de Hicaz bölgesinden bu aziz milletin çıkmasına vesile olmuşlardır. Şimdi tabii oyun çok yönlü oynanıyor ve bu oyunu sahneye koyanlar da bilerek bu işi yapıyorlar. Öyle gelişi güzel yapmıyorlar. Planlı, programlı, metotlu bir tarzda ortaya koyuyorlar. Ve nereye dil uzatacaklarını, nereye ayak uzatacaklarını gayet iyi biliyorlar. İnsanımızın Peygamber Efendimiz'e olan bağlılığı, saygısı ve de hürmeti tarihte hiçbir millete nasip olmayan bir ayrıcalık taşır. Şimdi bu milletin gönlünden peygamber sevgisini çıkartabilmeniz için direkt olarak karşı çıkmanız mümkün değil. Karşı çıktığınız zaman birçok şey düşünmeniz lazım. O halde dolaylı yollardan Peygamber Efendimiz'e karşı çıkılıyor ve güya hakkaniyet payı varmış gibi işte hadislerin metinleri, hadislerin ravi zincirleri vesaire gibi bir takım bahanelerle Cenab-ı Peygamber Efendimizin ve Müslümanlığın üzerine geliyorlar. Düşünebiliyor musunuz mesela Gaytana, Renan, Goldziher, bunlar müsteşriktir ve konuları da Cenab-ı Peygamber Efendimizin hadisleridir. Yani ne kadar böyle büyük bir ilgi alaka ki Resulullah'ın hadislerine bu kadar yakınlık olsun, onu araştırsın, onu efendim hayatına geçirmeye gayret etsin. Elbette ki bütün bunlar sahnelenmiş rollerdir. Ama kendi dünyalarında efendim bu ifsatları kolay kolay yapamamışlar. Ancak İslam dünyasında kendilerine buldukları, kendi yardımcılarıyla birlikte, mesela Cemalettin Efgani, Reşit Rıza, Muhammed Abdu, işte bunlar vasıtasıyla bu oyunu gündem etmişlerdir. Yoksa durup dururken gelip de bu adamlar kalkıp Resulullah'a dil uzatmaları, hadislere dil uzatmaları hiç ama hiç mümkün değil. Şimdi Cemalettin Efgani çok enteresandır.
Renan'ın hayranıdır. Ve düşünebiliyor musunuz? İslam medeniyetini şiddetle eleştiren bir münkirdir Cemalettin Efgani. Şimdi bu güya İslam aleminde bir çığır açmış. Ya öyle münkir adamın bir çığır açması mümkün mü? Fakat tarih içerisinde bunu ben çok yerde söyledim ve söylüyorum. Bize o dünyadan transfer edilen, tercüme edilen kitapların tamamı İslam'ın zeminini insanımıza unutturmuş, farklı farklı kulvarlarda İslam'ı düşünmemize vesile olmuşlardır. Yani İslam'ı adeta biz bir ideoloji, bir siyasi mantalite olarak hayatımıza geçirme çabasında olduk. Bu insanların yönlendirmesi efendim ve çok hazin tecellidir ki buna karşı çıkan da, bunun yanında olan da. Bugünkü efendime söyleyeyim insanlar, yani Türkiye'de bulunanlar da aynı meseleye çanak tutanlardır. Adam karşı çıkıyor, Amerika'ya gidiyor, Amerika'da Mon'la beraber, ki Hristiyanlığın bir tarikatıdır, efendime söyleyeyim, orada staj görüyor, eğitim görüyor aylarca. Bu sorarsan medeni bir insandır. Hakikatte aklını ve fikrini farklı yönlere bazı sebepler münasebetiyle nikahlamış adam bunlar. Ve konuştukları zaman mangalda da kül bırakmazlar.